Altcoin Evreni'nden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Öncelikle her videoda olduğu gibi bilmiş olduğunuz gibi bu videoda da beğenip yorum yapan yine bir kişiye hediye göndermeyi unutmayacağım dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle dostlar burada anlatacağım strateji bir önceki tam zamanlı trader olmak serisiyle ilgili aslında. Nasıl para kazanıyorum veya aynı şekilde trade grubuna katılan arkadaşlar nasıl kar elde ediyor? Zaten örnekleri şu an feedback olarak da görüyor olmanız lazım. Burada yine şeffaf olacağım ancak tam zamanlı trader olmak 3 videosu bu değil. Bilginiz olsun, onu birkaç gün sonra ileride çekerim dostlar. Burada detaylı olarak son 3 ayda ne kadar kazanmışız, ne kadar cash out almışız ve son bir ayda ne kadar kar elde etmişiz vesaire ve güncel şekilde de şöyle tekrar güncelleyeyim. Hatta bir F5 atayım. Şöyle PNL'i göstereyim sadece dostlar. Peki hiç mi stop loss olmuyoruz? Yani şunu karşılaştırmanızı istiyorum. Güncel tutar 43.000, sadece vadeli tarafı 3 Ekim'de paylaşmışım. Yani sadece 3-4 gün önce 41.000'miş. Yaklaşık 2000 dolar daha üstüne koymuşuz. Peki hangi işlemlerdi bunlar? Veya bu süreçte hiç mi stop loss olmuyorsun be ustam? Hep mi kazanıyorsun? Tabii ki de stop loss oluyoruz dostlar. Ancak şimdi olduğumuz stop loss oranına bakın, minimum risk, aldığımız kâra bakın, maksimum kazanç. Biz Neuro ET'den %680 tertemiz bir kar elde etmişiz mi? Entry, stop noktamız, kar alma noktamız. Birazdan bu işlemleri nasıl aldığımı detaylı olarak anlatacağım. O yüzden videoyu asla ilerletmeden izlemenizi istiyorum. Entry aralığımız, stop noktamız, kar alma noktalarımız vesaire. Şöyle tekrar aşağı geleyim. Kadena %90 TP'miz gelmiş. Şimdi şunu karşılaştırmanızı istiyorum. Neuro ET'de 20x'te %44 stop loss'a aldığımız risk %680 kazanç. Yani stop loss'a ettiğimiz risk tutarının 1'e 15 katı. Biz şu an sadece bu aldığımız karı geri vermemiz için 15 defa arka arkaya stop loss olmamız lazım. Kısaca mantık bu. Kadena aynı şekilde %90. İki tane dün akşam evet haftalık kapanışla birlikte biraz acele ettim ve an itibariyle Bitcoin biraz geri çekilmeye başladı zaten. Bu likiditeler gözüme çarptığı için Bitcoin'den scalp short, Sui'den scalp short işlem aldım. Şimdi scalp short işlemlere bakalım. 20x'te %26 stop loss. Bitcoin'de bunlar stop loss olan işlemler bu arada. Hani düşük risk oranına bakın. 50x'te %23 stop loss oranı. RR 3.60, RR olarak aynı şekilde 6.25'lik bir risk getiri analizimiz varmış. %26, %23, hatta %24 diyelim düz. Eksi %50, yani 100 dolar işleme girdiğimizde 50 dolar stop loss olmuş oluyoruz. Sadece Kadena'dan bile 100 dolarlık işleme girdiğimizde 190 dolar oluyor. Aynı şekilde Neuro ET'ye girdiğimizde 100 dolar işleme girdiğimizde 780 dolar kar ile birlikte toplam oluyor. Aldığımız risk getiri analizini zaten mantıken anlamışsınızdır ki bundan önce birçok güzel karlar da elde ettik aynı şekilde. Sadece Neuro tarafında değil. K'de biraz erken kapattık ama kar demiyorum buna, bilginiz olsun. Akabinde TP1 geldi %80, %90. Yine Neuro VT tarafında short pozisyonumuz vardı ki çok güzel bir düşüş öngördüm. 0.50 girdim, yani %29'un da yarısı, yani normalde risk ettiğim tutar %1'dir. Burada yarısını risk Ettik 0.50 ile. Sıkıntı yok, stop loss zaten çok yakında. Akabinde bizi stop ettikten sonra gelen %31'lik bir düşüş. Yani bu da 20x'te %601 kazanç demek. Sağlık olsun, fırsatlar bitmez dostlar. Onun harici zaten Sei short işlemimiz vardı aynı şekilde ki 3 Ekim. Yani 3 Ekim'den sonra Sei, Neiro, Kadena bunlardan kar elde etmişim. 3 pozisyon var. 3 pozisyonda kafa kafaya şu an risk getiri olarak stop loss. Peki benim kasam 41 bin dolarken burada şeffaf olarak da göstereyim şöyle tekrar. Genel olarak şu son kart, yani maksimum yaptığımız tutar akabinde dibi. Son bir aylık zaten tarihi vesaire de görebilirsiniz dostlar. Tekrar güncelleyelim isterseniz veya şuradan direkt Binance tıklayıp buradan bakın 43.190. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Yani 2000 dolar. Anlattığım risk getiri sayesinde ki trade grubuna katılanlara özel zaten en başta neyi nasıl yapmanız gerektiğini, kasa yönetimini, işlem setup takibini veya siz kendiniz aynı şekilde nasıl işlemler alabileceğiniz konusunda detaylı olarak A'dan Z'ye bir trade eğitim serisi anlatılmakta ki burada aynı şekilde market terimleri olsun, range alanları olsun, indikatör herhangi bir şey kullanmadan tamamen 7-8 senelik kendi kazandığım tecrübeleri anlattığım bir trade eğitim serisi. Harici olarak kafanıza herhangi bir soru takıldı diyelim dostlar. Burada yine trade grubuna özel soru analiz grubuna mentor hocalarım ve benim bulunduğum herhangi bir analiz isteyebileceğiniz veya kafanıza takılan bir soru olduğunda da değerlendirebileceğiniz birçok kart bulunmakta dostlar. Buraya yazabilirsiniz. Bilginiz olsun detaylı olarak. Şimdi gelelim ben bu işlemleri neye göre alıyorum? Aslında trade konseptine, trade alanına başlayan en basit bir konseptle sizlere bunu cevaplayacağım. Geçtiğimiz günlerde Neiro haricinde bir de DOGS işlemimiz vardı. Bu DOGS işleminde biliyorsunuz ki yine yeni perpetual tarafına, vadeli tarafına yeni eklenen coinlerdeydi. Bunun için ayrı bir video çektim. Yaklaşık 4-5 saat entry dedim ve 5 dakikalık bir zaman diliminde, kısa zaman diliminde yani nasıl kar elde ettiğinizi detaylı olarak anlattığım bir konsept var, yine video var. Yaklaşık 10 R TP5 gelmiş ve %9 civarı tertemiz bir kar almışız dostlar. Entry alalım. Stop noktamız, kar alma noktamız aynı şekilde ki DOGS tarafında da güncel durum aynen bu şekilde. Bayağı oldu biz bu işlemi alalı. İlk çıktığı zamanlarda şuralarda bir yerde işlem almıştık. Ta burada kalmış bakın. Ondan sonra daha da gitmiş. Sıkıntı değil. Kar cebe yakışır. Biz bu şekilde bir trade yapmıştık dostlar. Şimdi özellikle bu açık likidite konseptlerini vesaire neye göre belirlediğimi, likiditelere göre OB'lerden nasıl işlem alabileceğimizi vesaire detaylı olarak dediğim gibi trade eğitim serisinde anlatmaktayım. Bu trade eğitim serisine veya trade grubuna katılmak istiyorsanız da aynı şekilde açıklama kısmında görebileceğiniz altcoinevreni.com/bot adresi üzerinden detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Veya aynı şekilde ben size asla mesaj atmam gruba katılın diye. Normal grupta bir süre public kartları da takip edebilirsiniz. Birçok public kart paylaşılmakta. Normal grupta sabitlenenlerde altcoinevreni.com/bot veya Telegram Altcoin Evreni bot üzerinden de katılabilirsiniz dostlar. Harici herhangi bir kafanıza takılan soru olduğunda da burada Altcoin Evreni iletişim destek ekibiyle birlikte iletişime geçebilirsiniz burada. Bilginiz olsun dostlar. Onun harici birçok zaten public kartta paylaşmaktayım. Katılmayı unutmayın. Şimdi gelelim bugünkü konseptimize. Bugünkü konseptimizde özellikle Doge mesela şu an tamamen karma olarak gördüm. Bu tarz bir yapılarda gördüğünüzde dostlar yakın stop loss'u Kesinlikle likidite hedefli işlem alabileceğiniz bir konsept. Bunu zaten trade eğitim serisinde dediğim gibi detaylı olarak anlatmaktayım. Deviation, geri dönüş, onay. Ben param değerli, daha garanti işlemler almak istiyorum diyen arkadaşlar için MSB onayı lazım. MSB dediğimiz olay ne? Market Sucker Break, yani trend kırılımı. Trend burada bullish devam etmekte bir deviation. Trend kırdı, yani son tepeyi yaptıran lokal dip alanı kırıldıktan sonra geri dönüş retestinde kademeli düşüş ve açık likidite hedefli bir şekilde tradeleyebileceğiniz bir konsept. Kafanız karışıyor olabilir. Bunlar zamanla oturacaktır. Kanalda birçok eğitim serisi var dediğim gibi ve bu eğitim serilerinin kısa ve öz halde zaten trade grubunda, trade grubuna özel eğitim serisinde anlatılmakta dostlar. Likidite nedir? Nasıl çizilir? Nasıl belirlenir? OB nedir? Hangi OB'lere göre işlem alınır? Setup nedir? Market yapısı, trend kırılımları. Ben bu videoda anlatacağım konsept daha önce sizlere daha nasıl şeffaf olduğumu biliyorsunuz dostlar. Kasamı nasıl büyüttüğümü, aynı şekilde tam zamanlı trader olmak 2. Burada yaklaşık 10.000 dolar kar elde etmişiz. Burada yaklaşık kasayı 3'e 4'e katladık sadece bir ayda dostlar. Sadece 5 günde 122.000 TL tahmini bakiye. Tam zamanlı trader olmak bir videomuz da vardı. Aşağılarda bir yerde de olabilir. Kısaca aldığım tüm işlemleri dostlar burada şeffaf public olarak da sizlere eğitim serisi adı altında paylaşmaktayım aynı şekilde. Kazandığım tecrübeler veya süreçler nasıl atlatabileceğinizi detaylı olarak, ki bu kısa bir süreç değil dostlar. Ta 2,5 sene önceden noktasal boğa tarihi vermek, 2024 sonu 2025 başı diyebilmek her yiğidin harcı olmadığını düşünüyorum. Ve tekrar bu videoyu bir izleyin dostlar. 2,5 sene sonra update diyorum o videoyu ve güncel halimizde piyasa artık başladı bile bu hareketlere, ki net bir tarih veriyorum orada. Ay harici olarak zaten bakın önümüzdeki süreç can sıkıcı bir süreç olduğunu vesaire belirtiyorum. Her neyse biz başlayalım. Dogs birinci kartımız olsun. Güzel bir kart. Ben param değerli diyen arkadaşların MSB onayı bekleyebileceği veya market sell atmak için de bu şekilde ufak retest atabileceği, 0.5 R'da deneyebileceği bir setup dostlar, bu bilginiz olsun bu şekilde. Likit de almadan da yukarı gideceğini ben pek zannetmiyorum. Aldığınız risk burada ne peki biliyor musunuz dostlar? Ortalama son lokal tepe üstü stop loss olur. 3 entry attınız diyorum, farz ediyorum. 1, 2, 3 RR tool'u olarak nasıl girebileceğinizi zaten biliyorsunuz dostlar. RR giren arkadaşlar için bu risk 1 R'dır zaten. Ortalama 20x'te %24 civarında bir stop loss oluyor hemen hemen. 24-30 civarında bir şey. Risk getiri analizi olarak burası entry zone dostlar. Son lokal tepe üstü de şurası da stop loss'umuz. Üstün körü çiziyorum biraz dostlar videoda olduğu için bilginiz olsun. Bizim için son lokal dip seviyesi de açık likitte kaynaklı olduğu için hedef bölge. RR olarak 1'e 5, yani risk getiri analizi olarak 1'e 5 gayet uygun. İlk entry'den al diyelim, buralarda düştük. Bir stop loss olsaydık ne kadardı? %25 %30 civarı bir kaybımız olacak dostlar, parçalı entry attığımız halde. Ancak risk ettiğimiz tutarda 20x'te kazancımız ne kadar? Ortalama %300 civarı. Yani risk ettiğimiz tutarın 1'e 10 katı.
Benim için alınabilecek bir risk mi? Evet. Yani 1'e 2 de değil. 1'e 3'ten sonra dostlar benim için alınabilecek bir risk, bilginiz olsun. Bu yüzden bu setup benim için gayet makul. Buradan market trendi de denilebilir. Aynı şekilde kırılım verdikten sonra retest oluşumlarda da burada ufak ufak tradelenebilir tabii ki de, bilginiz olsun dostlar. Aynı şekilde Neiro ET'den bir örnek vermek istiyorum. Ben bu işlemi aldığımda şöyle 15 dakikalık DOX için anlatmıştım zaten. Hatta DOX için o kadar detaylı anlattım ki 5 dakikalık zaman diliminde 5 saat boyunca beklemek yani kısa bir süreç değil dostlar. Bunun eğitim serisini detaylı olarak anlattım ve grupta da zaten birçok eğitim videosu da aynı şekilde var. Onu da izleyebilirsiniz. Neiro'da ise durum şuydu. Bir range alanında 15 dakikalık grafik bu arada. Yeniden oynatma olarak gelelim. Biz buradan sonra range'de bir onay aramamız lazım. Neden? Henüz şu yeşilleri, OB'leri görmeyin, order blokları. Çünkü henüz fiyat oraya gelmedi. Yeniden oynatmadan hemen fiyatı biraz daha şöyle şey yapalım. Başlattım. Fiyat olarak düşüyor. Bir range alanı henüz onaylamış değil, çizmiş değil. Ki bu geldikten sonra artık benim için ufak ufak bir tepki aralıkları oluşmaya başladı. Onay aldığı bir bölge aralığı var. Evet, bir range low diyebileceğim alternatif bir bölge var ve ben burada artık ne yapıyorum? Bölge altı da deviation attığı için, yani sapma olduğu için herhangi bir likitte kalmadı. Zaten fark ettiyseniz düşen diplerle gittiği için likitte bırakmıyor. Ama üstte bağıra bağıra burada shortçulara kısaca ekmek yediriyorlar. Bir likidasyon söz konusu. Likidite topluluğu söz konusu aynı şekilde. Ve bu bölgeden sonra pardon, benim yapmam gereken ne? Bir range alanı var. Evet, üst bölgede likiditesi var. Alt bölgede sapma, yani likitte kalmamış dostlar. Hani gidecekse de son kez yakıt toplama hareketini kısaca yapmış ve akabinde üst bölge likidite hedefli. Alt bölgede de herhangi bir shortçu bırakmayarak dolaylı yoldan market maker'da geri dönüş retestine long yönlü gidecek ve ben burada aynı şekilde işlem alıyorum. Biraz 3x yapalım şunu, şöyle hızlandıralım. Burada işlem aldıktan sonra 15 ve 30 dakikalıkta benim ufak OB'lerim var burada. Yani benim değil dostlar, bu grafik gereği şöyle hatta 5 dakikalıkta da göstereyim tekrar. 5 dakikalık OB'm ve benim için alternatif giriş bölgesi. Yeni çıkan coinlerde evet biraz daha grafikler oturmadığı için 5 veya 15 dakikalıkları tercih edebilirim. Ama oturmuş grafiklerde mesela Neiro'nun fazla oturmadığı için grafiği aynı şekilde 5 dakikalıkta 15 dakikalıkta az önce gösterdiğim DOX işlemi gibi dostlar bakabilirim. Ama genelde tercih etmiyorum dostlar, bilginiz olsun. 15 dakika ve altı riskli oluyor ve burada da görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir kazanç elde etmiştik mesela 5 dakikalık grafikte. Ama 5 saat beklemiştim o OB gelesiye kadar, sizlerle birlikte işleme giresiye kadar aynı şekilde. Tekrar gelelim Neiro ET'ye. Burada geri dönüş retest aldıktan sonra ilk hedef aralığım neresi? Kesinlikle benim EQ, yani bir range alanı varsa ilk hedefim EQ, ikinci hedefim range high olacak. Ancak benim için likidite alması da yeterli olacaktır. Bu yüzden likidite aralığına bir TP koymayı unutmayın bu tarz işlemlerde dostlar. Fiyatı tekrar oynattım. Grafik olarak da bakalım. Daha biraz daha hızlandıralım dostlar. 10x yapalım şöyle. Fiyat sağlam bir şekilde bizi aldı. Ancak çok fazla oyalanıyor. 5 dakikalık olduğu için şöyle 15 dakikalıkta da yapalım hatta. Tekrar başlattım. Fiyat ilk ne yaptı? İlk hedef olan likiditeyi aldı ama fark etmeden alt bölgede bir likidite oluşturdu. Bu likiditeyi aldıktan sonra tekrar alttaki longları temizledi. Benim için herhangi bir sıkıntı yok hala. Stop loss'um burada. Çünkü neden? 5 tane TP noktası belirlemişim ben bu coin'de. Doğru mu? Doğru. Tekrar bir bakalım hatta. Şöyle Neiro ET'ye bakıyorum. TP5, TP4, Tamam, benim için ideal bir bölgede. Nereye kadar? TP2 gelmiş zaten dostlar o likiditeyi alırken. Fiyat hareketine devam ediyorum. Yani işlemin riske ettiğim tutarın neredeyse 5-6 katını ben ceplemişim bile. Bu saatten sonra benim için risk sıkıntısı yok. Tekrar üst bölgeler ve yeni tepelere gidiyor. Neden? Alt bölgede alabileceği bir likidite yok. Evet, fiyat yükselirken bir likidite aldı. Şuradan anlatıyorum. Fiyat buradaki likiditeleri almak isterken burada ufak bir likidite bıraktı ama gelen hareketle birlikte bu likiditelerin hepsini tekrar aldı dostlar. Tekrar oyalandı tekrar ve kademeli trend yükselişi. Buradaki ufak likiditeler de tekrar kapandı. Düzeltme yaparak sert bir şekilde hedefimize gitti dostlar. Kısaca kullandığım strateji çok basit bu yönde. İyice temel olarak anlatmak gerekirse dostlar, kısa bir konsept planı vardır bu şekilde. Trendler düşüşle devam eder ve ilk kırılımda, yani düşüş ne burası dostlar? Biliyorsunuz ki yeni son dibi yaptıran tepe burası. Aynı şekilde bu dibi yaptıran tepe burası. Bu dibi yaptıran tepe burası. Bu dibi yaptıran tepe burası. Bu tepe takibimizde veya aynı şekilde bu kırılsaydı buradan fiyat dönseydi buradaki kırılım bizim için önemli. Yani dönüş onayı bakmadan işleme girmek tamamen kumar oluyor biraz da. Peki hocam dün akşam neden onay almadan işleme girdim? O benlik bir durum dostlar. Haftalık kapanışlarda bazen sert bir iğne gelebiliyor yakıt likidite açısından da. Hani piyasanın yeşil başlayacağını zaten bir gün öncesinden şu şekilde de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu hafta sonu market yerinde sayıyor resmen ama önümüzdeki hafta güzel geçecek gibi zaten 6 Ekim'de, yani dün yazmıştım bunu dostlar. Kısaca bu kırılımdan sonra burada ister breaker block bakın, ister OB bakın, ister OTE çizin. Bunları vesaire nasıl çizebileceğiniz zaten trade eğitim serisinde anlatılmakta ve geri dönüş onaylarında son lokal dip stop loss'lu trend bir şekilde kovalayabilirsiniz, işlem alabilirsiniz veya olası bu ilk kırılımı kaçırdınız, bir sonraki düzeltmelerde şunu hatta şöyle silelim dostlar bir. İşlemi kaçırdığınızda nasıl işleme dahil olabileceğinizi anlattığım bir konsept vardı. Biliyorsunuz ki olası lokal düzeltme yerlerinde, yani bir önceki lokal tepe aralığı, olası majör destek görevi göreceği bölgeleri ben sizlere detaylı olarak anlatmıştım. Veya şu şekilde temel analiz çeşidi olarak dostlar, ilk kırılımdan sonra olası lokal diplere trend kırılımı geldi. Buradan sonraki olası yeni tepeler biliyorsunuz ki düzeltmelerde bir sonraki majör destek görevi görebilecektir. Bunları da unutmayın dostlar. Bu yüzden bu şekilde trend kırılasıya kadar aynı şekilde takip yapabilirsiniz. Veya burada trend tekrar kırıldı. Breaker block veya order block alanınızdan short'a geçtiniz. Buradaki trend nasıl belli oluyor dostlar? Biliyorsunuz ki high high, high low, high high. Burada dostlar yani tepe, yeni tepe. Burada kırılım geldikten sonra ne oluyor burası dostlar? Low low ve low high'a geçmiş oluyor aynı şekilde. Yeni dip yaptı. Tekrar low low, tekrar low high. Tekrar burada bir trend kırılımı yaptı. Olası tekrar majör destek veya direnç bölgesinden girebileceğiniz bir işlem var aynı şekilde. Yeni bir high high gelmiş oluyor ve high low olarak trend devamlarını takip etmeniz önemli dostlar. Sadece bu trendleri bile stratejik olarak takip ettiğiniz takdirde trend konseptine göre ya zaten hani normalde 1'e 2'dir bu oran ama bana göre 1'e 3 görebileceğiniz riskler bence risk kapsamında değildir veya alınabilecek bir risktir. Yoksa öbür türlü kasanızın %50'sini gireyim ya long ya short ya tura, kumardan farkınız kalmaz kısaca dostlar. Bu yüzden bu trendleri sadece takip etmeniz bile en yeni başlayan temel analiz arkadaşlara bile aynı şekilde çok fazla artısı olacaktır ve en azından kumar gözüyle bakmamaya, çizgi çizerek cidden para kazanmaya başlayacağınızı sizlere bu konseptle kaç defa kanıtladığımı canlı canlı şeffaf bir şekilde de sizlerle birlikte paylaştım dostlar. Umarım bu videoda bir artısı bir faydası olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz zaten videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığınızı umut ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.